Selam. Ben yine havaalanındayım. Şaşırdık mı? Ben de çok isterdim vlogları evimde açabilmeyi ama evde vlogu açabilecek halde olmuyorum. Burası da ikinci ev sayılır zaten. Bugün memleketime gidiyorum. Adana'ya gidiyoruz Ece Seçkin konserine. Bugün akşam annem ve babamla uyuyacağım. Çok duyguluyum. Şu an hissettiremiyor olabilirim çünkü çok uykum var ama gidek gidek kalk gidek Adana'ya kalk gidek. İyileştin mi? Bütün vloglarımda hastasın.
İyileştim ama bugün de regle oldum. <laughs> İşte ilk 3 sene de işte hani. Muzlu süt içecek miyiz bugün? Ben bu ekibe girdiğimden beri Adana konseri bekliyorum. Ben 2 senedir bu ekipteyim ve Adana konseri geldi. Biz bugün muzlu süt içeceğiz, değil mi?
Biraz uzak bir yer ya. Muzlu süt içebileceğimiz yere otel. Ama bir yolunu buluruz senin için.
Değil mi?
<laughs> Kaygısını gördünüz mü?
Ben otele getirtirim.
Gideriz gideriz.
Gidelim.
Gidek gidek kalk gidek Adana'ya kalk gidek.
İlk yarım saatlik rötarımızı yedik. Bizce devamı gelecek. Bir saati de var. Uyumak istiyoruz ya, o yüzden oluyor bütün bunlar. Hava almaya çıkalım bari.
Aynen.
Uyuyacağız yoksa.
Evet.
Şimdi bir Adanalı olarak Adana'ya gelecek insanlara birkaç tavsiyem var. Öncelikle bir güneş gözlüğü yanınızdan eksik etmeyin. Bugün şu an çok güneşli değil ama normalde ateş açtıracak bir güneş vardır. İki, güneş kremi. Onu sakın ihmal etmeyin. Yani 30 yaşında 60 yaşında görünürsünüz Adana'da. 3, karnınız aç gelin. Çünkü burada bol bol yemek yemeniz gerek. Dördüncü de yorumlara yazın. Daha önceki Ece konserlerimizde erkek dansçı görmediğinizi biliyorum. Bugün o iki adam geldi. Ali Buga.
Merhaba, ben Ali. Ali.
Ben de Ali'ye. Değil mi, Ali'lerimiz bitmedi. Bir tane daha Ali'miz var.
Hop. Yes.
Şimdi size şok olacağınız bir şey söyleyeyim. Ben bir Adanalı olarak 28 yaşında henüz hiç muzlu süt içmedim. İlk kez sizin için deneyeceğim çünkü normalde süt içemiyorum. İnşallah kusmam.
Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek, Adana güzel derler, heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek, Adana sıcak derler, heye kardeş kalk gidek.
Değil mi?
Pardon dayı.
Adana'ya hoş geldiniz diye. Böyle bir yer değil Adana. Böyle anlatmayalım. Ali abi gel kendini göster. Adana böyle bir yer değil. Adana böyle bir yer değil.
Adana böyle bir yer bak. Bam bam bam. Ahe ahe ahe.
Çok güzelmiş ama muzlu sütün tadı. Ben niye bunca yıl içmemişim muzlu sütü? Hemen gidiyoruz, işimiz var. Azıcık uyumuşum. Hiçbir şey yapasım yok. Çok hızlı bir makyaj yapacağım şimdi. Gerçekten çok hızlı.
Geri geldim. Makyajım da bahaneyle oturmuş oldu hem. Dişimde maydanoz falan olabilir. Her konser şunun ikilemini yaşıyorum. Eyeliner çeksem mi, çekmesem mi? Daha hiç böyle ben bugün eyeliner çekeceğim diye başladığım bir günüm olmadı. Şurada bir 5 dakika gidiyor buna. Keşke şu an bana cevap verebilseniz. Eyeliner çeksem mi, çekmesem mi? Sanırım çekmeyeceğim. Galiba eyeliner çekeceğim. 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 Çekmesem mi? Çekeceğim. Çekeceğim ya. Çekeceğim eyeliner. Ama değiştirmedim şimdi eyeliner. Bütün makyajın havasını. İyi ki çektim. Aferin kız sana.
Tamam, yaptım yaptım yaptım.
Oğlum bir şey muhabbet yapıyor.
Freestyle girdik. Tamam, freestyle sende. Tamam.
Diyorum. Gel buraya köfte.
Ya nazik davran, ben kadınım.
Ver ayağını ver bana.
Hangi ayağım? Hiç güven vermiyorsun Ali abi.
Ver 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 ver. Ver. Ver.
Ali abi açılmadı ki bacağımda.
Bak. Ve bunu aldım. Bunu buraya soktum.
Önce çık, ayağını koy. Bir daha eğiliyorum, fırlatıyorum.
Ne yapacağım Ali?
Orada da bak ayağını böyle koydun.
Ama ne yapacağımı söylemedim.
Gel. Hop.
Bak ayaklarımı oraya atacağım zaman göz... O zaman ileri gitmen lazım. Şu.
Yapamam yapamam.
Ali abi.
2, 1.
Ya bir kere bir şey söyleyeyim böyle.
Yaktım sonsuza sönmesin lambalar.
Sabrım dayanır mı ki bilemem yüzüne bakmaya. Konser bittikten sonra ailem beni almaya geldiği için elime kamerayı almak aklımın ucundan bile geçmedi. Bütün bu koşuşturmalar, konserler, yoğunluklar derken neredeyse bir yıldır fiziksel olarak ailemle görüşemediğim bir sürecin içindeydim aslında. O yüzden oradayken azıcık anın tadını çıkarmak istedim. Ailemin küçük kızı olmak istedim. Videoyu da kapatmayı unuttum. Beni affedin. O yüzden bu şekilde kapatıyor olacağım videoyu. Umarım keyif almışsınızdır buraya kadar izlediklerinizden. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Geri kalan vloglarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.